Katılımınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İstanbul, dünyanın en önemli ve en büyük metropollerinden biri. Bütün kurumlarımızla en büyük gayemiz aziz şehrimizin güvenliğine, hemşerilerimizin huzuruna daha fazla katkı sunmak. Bu anlayışla her alanda, her türlü şer odağına karşı mücadelemize devam ediyoruz. 7/24 mesai mefhumu gözetmeden kararlılıkla çalışıyoruz. Ve bu çalışmalarımızı her ay sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bugün de geride bıraktığımız 9 ayın verilerini geçen yılın aynı dönemiyle karşılaştırarak sizlerle, dolayısıyla hemşerilerimizle paylaşmak için bir aradayız. Bu noktada ilk başlığımız asayiş. Bu yılın ilk 9 ayına baktığımızda kişilere karşı işlenen suçların geçen yılın aynı dönemine göre %9 azaldığını, aydınlatma oranının ise %99.4'e yükseldiğini görüyoruz. Mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise %23,5 azalma söz konusu. Aydınlatma oranının %91.3'e çıktığını, bu suçlardan kapkaç, otodan hırsızlık, yan kesicilik ve motosiklet hırsızlığı neredeyse yarı yarıya düşmüş durumda. Bu rakamlar bize şunu ifade ediyor. İstanbul'umuzun bugünü dünden daha huzurlu, yine çeşitli suçlardan yıllardır aranan şahısların yakalama oranı her geçen gün daha da artıyor. Suç potansiyeli taşıyan bu kişilerin sokaklarımızdan temizlenmesi, adalete teslim edilmesi demek, yarınımızın bugünden daha huzurlu olması demek. Bu vesileyle şehrimizin huzuru için gece gündüz demeden fedakarca çalışan güvenlik güçlerimizin her bir mensubuna teşekkür ediyorum. Kararlılıkla mücadele ettiğimiz ikinci başlığımız ruhsatsız silahlar. Güvenlik güçlerimizin denetim ve operasyonları neticesinde bu yılın ilk 9 ayında ele geçirilen silah sayısı 2024'ün aynı dönemine göre %21, tutuklanan kişi sayısı ise %140 arttı. Silahla işlenen suçların en büyük, çok büyük bir kısmı bu silahlar kullanılıyor. Dolayısıyla bu silahları taşıyanlar, bulunduranlar, ticaretini yapanlar şunu çok iyi bilsinler. Bu bir suç ve bu suçun bir cezası var. Kıymetli basın mensupları, huzur ve güven ortamının devamı için Amansız bir mücadele verdiğimiz bir diğer önemli başlığımız organize suç örgütleri. Bu kapsamda bu yılın ilk 9 ayında yürüttüğümüz çalışmalarla operasyon sayımız geçen yılın aynı dönemine göre %12, çökertilen suç çetesi sayısı %27 arttı. 1341 şahıs yakalanarak adalete teslim edildi. 296 milyar Türk lirası değerinde mal varlığına el konuldu. Şehir eşkıyalarına karşı verdiğimiz bu kararlı mücadele sayesinde kurşunlama olayları geçen yılın aynı dönemine göre %46 azaldı. Mesajımız net. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Hiçbir suç yapısı devletten daha büyük değildir. Hiçbir şehir eşkıyası kanunlardan kaçamayacaktır. İllegal üretimi ve haksız kazancı engellemek amacıyla mücadele ettiğimiz bir diğer başlığımız kaçakçılık. Bu anlamda güvenlik güçlerimizin başarılı operasyonları sonucunda bu yılın ilk 9 ayında geçen yılın aynı dönemine göre ele geçirilen sahte ve kaçak alkol miktarı 2 katını aştı. Elektronik eşyadan tütüne, tarihi eserden akaryakıta, ele geçirilen kaçak ürünlerle 2 milyar Türk lirasına yakın vergi kaybı önlendi. Bütün bunlar aynı zamanda şu anlama geliyor. Kaçakçılıktan elde edilen gelirlerle terör ve organize suç örgütlerinin finanse edilmesinin önüne geçilmiş oldu. Doğrudan vatandaşlarımızın sağlığını tehdit eden ürünlerin piyasadan sürülmesi engellendi. Bu vesileyle vatandaşlarımızdan illegal, sahte, kaçak ürünleri satın almamalarını, tüketmemelerini ve bu ürünleri ihbar etmelerini rica ediyoruz. Sadece bugünümüzü değil, aynı zamanda geleceğimizi tehdit eden uyuşturucu ve madde bağımlılığı mücadele ettiğimiz bir diğer önemli başlık. Bu yılın ilk 9 ayında imal ve ticarete yönelik operasyonlarımız geçen senenin aynı dönemine göre %15 arttı. Ele geçirilen uyuşturucu hap miktarı 2 katına çıktı. Kenevir miktarı ise 3 katını aşarak 25.667 köke ulaştı. Okullarımızın çevresindeki kafelerde, parklarda, bahçelerde denetimlerimiz artarak devam ediyor. Her zaman altını çizerek vurguluyoruz. Yuvaları yıkan, gençlerimizi karanlığa sürükleyen bu küresel belayla sadece polisiye tedbirlerle baş edilmez. Ailelerimizin, medyamızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin, vatandaşlarımızın desteği olmadan istediğimiz başarıya tam olarak ulaşamayız.
Uyuşturucuyla mücadelede en büyük gücümüz toplumsal bilincimiz. Bu anlayışla başlatılan en iyi narkotik polisi anne projemizle bilinçlendirdiğimiz annelerimizin sayısı geçen senenin aynı dönemine göre 2 katına çıktı. Bu vesileyle bu illetle mücadelemize destek veren herkese, çalışmalarımıza katılan annelerimize teşekkür ediyorum. Suça ve suçlulara karşı mücadele verdiğimiz bir diğer başlığımız siber suçlar. Siber güvenlik ekiplerimizle sanal dünyada da terör propagandası ve finansmanından yasa dışı bahse, çevrim içi çocuk istismarından bilişim dolandırıcılığına, bütün operasyonlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Ancak bu alanda başarının anahtarının farkındalık olduğunu unutmayalım. Bu sebeple vatandaşlarımızdan rica ediyoruz. Şifrelerinizi paylaşmayın. Tanımadığınız bağlantılara tıklamayın. Sizden para veya kişisel bilgi isteyen, kendini polis, savcı, asker olarak tanıtan hiç kimseye itibar etmeyin. Ve en önemlisi şüphelendiğiniz her durumu anında 112 acil çağrı merkezine bildirin. Hepimizin hayatının bir parçası olan trafik bir diğer başlığımız. Güvenli ve düzenli bir ulaşım için ekiplerimizle denetimlerimize devam ediyoruz. Bütün gayemiz trafikte can ve mal güvenliğini en üst düzeyde sağlamak, kazaların önüne geçmek. Hemşerilerimizin işlerine, evlatlarımızın okullarına sağ salim ulaşmalarını sağlamak. Hamdolsun aldığımız bu tedbirler sayesinde bu yılın ilk 9 ayında geçen senenin aynı dönemine göre ölümlü kaza %24, can kaybı %30 azaldı. Ayrıca yaya can kaybı %17 azalırken motosiklet kazalarında ise can kaybı sayısı %18 düştü. Diğer taraftan okul servisleri, çakarlı araçlar ve ticari taksilere yönelik denetimlerimizi sürdürüyoruz. Buradan sizler aracılığıyla sürücülerimize, yayalarımıza tekrar hatırlatmak istiyorum. Trafik kazaları önlenebilir bir sorundur. Trafikteki her kural can güvenliğimiz için yazılmıştır. Lütfen ama lütfen trafik kurallarına uyalım. Motosiklet sürücülerinden özellikle rica ediyorum. Kasksız bir şekilde yola çıkmayalım. Dikkatli tedbiri elden bırakmayalım. Bilgilerini paylaşacağımız son başlığımız yaz mevsimi tedbirleri.
Bu yaz rekor sıcaklıklar ve kuraklık sebebiyle ormanlarımız açısından riskli bir dönem yaşadık. Bu sebeple tüm imkanlarımızı seferber ettik. Ormanlık alanları korumak için tedbirlerimizi en üst düzeye çıkardık. Tüm bu önlemlerimize rağmen maalesef 85 orman yangını meydana geldi. 218 hektar ormanlık alan zarar gördü. Nasıl önceki yıllarda kaybettiğimiz her bir fidanın yerine yenisini diktiysek, yanan ormanlık alanlarımızı yeniden ağaçlandırdıysak, bu yıl zarar gören alanları da 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde yeniden ağaçlandıracağız. Kıymetli İstanbullular, değerli basın mensupları, sözlerime son vermeden önce İstanbul'umuzun huzuru, güvenliği ve esenliği için her daim en büyük destekçimiz olan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. İçişleri Bakanımıza, Bakanlık Teşkilatımıza, Adalet ve Milli İstihbarat Teşkilatımıza, MASAK çalışanlarımıza, kaymakamlarımıza, emniyetimize, jandarmamıza, sahil güvenliğimize, göç idaremize, gümrük muhafıza ve bütün kamu kurumlarımıza, kamu kurum personelimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleriyle, dualarıyla her zaman yanımızda olan vatandaşlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Siz kıymetli basın mensuplarımıza katılımınız için, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.